Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğalar, 20 Aralık yılı kapatırken Yay burcunda bir yeni ay deneyimliyoruz. Burada bizim için önemli olan bu Yay burcunda Jüpiter olduğu için Jüpiter'in olduğu her yer güzeldir. Fakat derece olarak son derecelerde olduğu için Aşil'in zekası, Aşil'in topuğu dediğimiz böyle sabit yıldız etkisinde bir oluşum var. Burada zekanın doğru kullanılması, 2025 biterken olayların kötü tarafları değil, iyi taraflarının gözden geçirilmesi. Çünkü kötüye çekilip kötü taraflar göz önünde olabilir. Çünkü Jüpiter bu alanları büyütebilir. Şimdi Yay burcunda gerçekleşeceği için bu yeni ay, Yay'daki bir Merkür, bir Antares etkisi, sizin için doğru olan ya da hayatınızla ilgili yeni başlangıçların olduğu bu noktada biraz Antares'te bir sertlik vardır. Sert bir sivri dille konuşmalar gerçekleşebilir. Venüs yine bu yay hattındaki zaten biz bunu şu an dünya global çevrede Venüsyen olayları maalesef görebiliyoruz. Belki dinsel taraftan, belki işte farklı yapılarla karanlık taraflar da ön plana çıkabiliyor. Şimdi buradaki yay burcu etkisinde bu sabit yıldızlar bir Antares gibi bir dört büyük melekten birinin de işin içinde olduğu bu durumda başarıya gideceğiniz bu yolda 2025 biterken 2026'ya geçerken hayat kalitenizi yükseltmek adına ki boğa kendi güven alanı, kendi konforu, bu alanlar önemlidir. Buradaki dengeyi sağlamak, daha takıntılı, daha olumsuz taraf değil, o makas aralığını iyi dengeleyebilmek çok önemli. Yani bodoslama bir konulara dalmamak ki bu Yay burcundaki yeni ayda sizin 8. ev ve 9. evinizi de etkilediği için para giriş çıkışlarında ani kararlar, ani verilecek bir anda yatırım, 8. ev çıkış noktaları, başkalarının parası, para piyasasında uğraşan bir boğaysanız bu ani spekülasyon olaylarında ani kararlar vermeden dengede kalmak çok önemli. Merkür'deki bu Antares etkisinde de sivri dilli benim kararlarım, benim hayatım söylemlerini lütfen bu 2025 biterken kendi alanınız, güvenli alanınız, nerede durmanız gerekiyor? Siz plan olarak neredeydiniz? Bu 2026'ya geçiş yaptığınız noktada bu hayat kalitenizle arasındaki dengeyi doğru kullanmak çok önemli.
Bir yandan 8. evinizi etkilediği için karmadan gelen etkiler söz konusu. Burada kişisel gezegenlerle ilgili gergin bir açı varken bir yandan Koç burcuna yerleşmiş bir Şiron'a yaptığı etki sizin de 12. evinizi etkilediği için ruhsal pencereden, karmadan gelen etkiler ne var sizi acıtan? Yani bir boğa olarak bugüne kadar gelen hangi noktalar var? İşte orada deneyimlerin şifalanacağı bir sürece adım atacaksınız. Satürn'ün de Balık burcu yolculuğu bir yanda 12. ev karmanın evinden size gelen etkiler. Ne geliyor? Hangi konular gündeme geliyor? 2025'te tamamlamanız gereken alanlar nedir? Burada hedefler doğru seçilmeli. Bu Yay burcundaki o zeka, Jüpiter'in etkisi kendi hayatınızla ilgili doğru kanallara ulaşmalı ve burada tabii ki Jüpiter'deki etki 4. ev bir Pollux. Dün retro olduğu için tam istediğiniz gibi bir akışkan olmayabilir ama ev konuları gündeme oturabilir. Bir yandan 9. evi etkilediği için yurt dışı planlarınız devreye girebilir ya da yeni yılla ilgili eğitim planlarınız önünüze alınabilir. Şimdi burada tabii ki Jüpiter'in Satürn'le olan açısı sizin de 4. evinizi etkilediği için kazançlarınız doğru kullandığında artan kazançlarınızla beraber ki bu alanda Jüpiter'in retro hareketinde yıllardır hayalinizi kurduğunuz Jüpiter retro yengeç evinizi getirebilir size ve bu şahane size uygun bir ev ön plana çıkabilir ve Satürn de burada olduğu için bu ev artık sizin uzun yıllarca yaşayacağınız bir ev planlarınız arasına ulaşabilir. Plüton'un açısı da önemli. Bu Kova burcu yolculuğuna yaptığı etki de kariyer alanınızda gerçekleşecek ani oluşumlarda sizin için olumsuz gibi görünse de 10. evinize bir yerleşen Plüto ve buradaki sabit yıldız etkisi ve sizin burcunuza yapılan Uranüs Boğa'dayken sizin hayatınızla ilgili, kişiliğinizle ilgili, konfor alanınızla ilgili, ev, kariyer alanınızla ilgili hangi dönüşümler gelişecekse bu noktada bunlar da sizin için gerçekten kalıcı, olumlu bir 2026'ya geçiş yapacaktır. Burada karmadan gelen etkilerde şu an gündeminizde ne var? Burada Merkür'ü düzgün bir ifadeyle kullanmak, zekayı doğru kullanarak hayatınızla ilgili, deneyimlerinizle ilgili kötü yönleri değil, iyi yönleri düşünerek, hedef planlarınızı kendi hayat gerçekliğinize uyumlanarak, Jüpiter'in olumlu yönlerini kullanarak yol alabilmeniz çok önemli sevgili boğalar. Bakalım söylemimiz üzerine tarot size nasıl bir mesaj veriyor. Ev konuları şahane.
Ev konuları ve 7. evde de akrepsel bir etki var. Eşle ilgili bir dönüşüm. Bu tabii ki yengeçteki bir Jüpiter ev konularıyla ilgili konuları ön plana çıkacak. Yeni evlenme kararları. Tabii Satürn buradan size burcunuza yaptığı etki şahane bir açı. Kalıcı birliktelikler, kalıcı bekarlar için kalıcı tanışmalar, ilişki varsa evlilik planları, bunlarla ilgili yeni ev almalar. Şu balıkların arkasına koyayım ki hızlıca akan bir enerjiyle sizin için gerçekleşsin. Umarım ki güzellikler hayatınıza gelsin 2026'da sevgili boğalar.